Kardeşlerim, enbiya var, evliya var, ulema var. Onların sözleri, eğer yaşıyorlarsa onların meclisleri, çocukları onların meclislerine götürelim. Ya da akşam evde biz babalar olarak meclisler kuralım, onların sözünü aktaralım, onların sözlerini çocuklarla müzakere edelim. Uzun olursa dinlemezler ama beş dakika, on dakika evde hayatı durduruyorsunuz, Resulullah konuşsun sallallahu aleyhi ve sellem diyorsunuz. Riyazu Salihinden bir hadis-i şerif okuyorsunuz. Ulemadan, meşayih kiramdan, onların sözlerinden o meclise taşıyorsunuz. Çocuklar onları o halleriyle tanıyorlar. Onların dünyalarına, söylediklerine aşık oluyorlar. Kim onları hangi yola çekerse çeksin, çağırırsa çağırsın. Ben bu davayı, ben bu yolu bırakmam. Ayrılmam Resulullah Aleyhisselam'dan. Ayrılmam onun izinde yürüyen o nur yüzlü alimlerden derler Allah'ın inayetiyle. Ama Cumhuriyet döneminde ne yaptılar? Hep o alimlere romanda, tiyatroda, sinemada ahlaksız rolleri verdiler. İmamlara, hocalara böyle roller verdiler. Çocuklar onlardan iğrensin, tiksinsin, onların meclislerine gitmesinler, onların sözlerine aşık olmasınlar. İlk onlardan tanısınlar. Onlardan hocaları tanıyınca sonra hep yukarıdan baktılar. Ta ki onları kendi meclislerinde tanıma bahtiyarlığına erebildilerse. Eğer bu olmadıysa hep o mahrumiyetle bir ömür geçiverdi kardeşlerim. En büyük hakikate, en büyük iftirayı yaptırdılar bu milletin çocuklarına. Bu bir projeydi. O projede belli oranda onlar kazandılar.